Dəyinzin 10 yaş partisinə hər biriniz xoş gəldiniz. Bu gün bizi hansı oyunlar gözləyir, nələr gözləyir? Əgər sizin üçün maraqlıdırsa, ad günümüzə Başla! başlayaq. binanı sirkeleyen kimi böyle sürüklenmeye de almışlar yaşı, <laughs> ben, de sizi ben de salam Baba, Siz, tamam. ben yaşı, yaşı. Üç iki bir. <gülüyor> <gülüyor> Ay, <gülüyor> <a> <laughs> el, gelin bir bir tane sonra. İlk kuş. Padruska, <laughs> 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 padruska. <laughs> El kuş. <-Kush>. Naga. Cevahir. <laughs> Cevahir adı mı değil? Adı nedir? Cevahir. Cevahir. Ayla. Ayla. Lüguye. yine Antalya'nın karası. <laughs> <laughs> <El> Enes. Derya. <laughs> Nuluş. <Dalyan. gülüyor> <laughs> Ümit ve... Eldar. El Eldar. <laughs> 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 <Mesela>, <laughs> Çok geçey, çok şirin, çok ağlı bir kızın ad günü. Kimin ad günü? Deniz. Denizli alkışlar gelsin Zeynep Hanım. <laughs> Deniz, bugün sen geçi yaşlı olur. Hamız bir yerde bir de ona kadar sayırıp sonra denize alıştıracak. Hazırsınız? Bir, bir yerde. Iki, bir, iki, iki üç, üç dört, beş, beş, beş. Beş. Bir de uşaklar Bir kim? Bir kim? Sen ne isen? BBC kızı buyur tebrik eyle haydi Sen tebrik eylemişsin Böyle yere çıkarsan Sen bana bak hiç sorumluluk etmemiştin sen Sen karanlığın olsa karanlığın olsa Ucaklama seni tebrik eyleyecek deli dostun Sen ne Sen ne isen deli dostun Ha sen, sen derim onu ne <laughs> diyorsun sen? <laughs> <laughs> Kardeş dene sen denemiş sen neyse. Neyin bir deniz sen? Der. Tanımırsan. <laughs> <laughs> Akasını. <laughs> <atasını>, anasını. Kalasının <laughs> <laughs> emsi kızının dayısı oldu. Nenesini de dayısı de, oldu. So, değil değil atasının, Değil <laughs> değil. Akasının. Değil atasının. Dayısını yok. Atasının. Anasının dayısı. <daha> Ay olayıcı yok. <laughs> bes <laughs> pues bu kimdi bes? O onda. A A da da onda. <gülüyor> <gülüyor> sen tabii ki ne bilersen? Tabii ki. Haydi. <laughs> Utanma. Utanma Utanmadım. Sen de utan. Sen <laughs> ne de olup? Dene iki kişi daha. Dene ki ben daha isterim. edeyim ama yüzü Yüzü var. Bıçaklanma şeyle de. Deniz sen bizim birinci kapitansın. Oyunların kaydasını bilirsin de işte komanda yapmalı ya. <laughs> Ama bize ikinci bir kapital lazımdır. Bunu nece seçeceğiz? Tamam mı bir bir gelecek bak bura. Hazırsınız. Birinci gelecek Deniz. Deniz kimi istiyorsan adını yazabilirsin özünden başka. Razlaştık ama hiç kime demirsin. Sakin. Ciddi. Hazırsınız. git Bir ses. Umut. Ümit. Ümit. Bir tut. Ümit bir tut. Bir tut. Ne bitti ses? Ayla. Ne bitti ses? Ayla. Ne bitti Eldas? Oh, ben Eldas. Siz Eldas? A Eldas. Ne ses? Maga. Meme. Ya. Yer ya. Bir. Əlimdə bir səs qalıb. Burda Eldarla ilə Aylanın iki səsi var. Bu ikimizdən biridir. Əgər Eldar olsa olacaq növbəti kapitan yoldaş. Aylə olsa olacaq ayala. Ayala. Mən zayladım. Mhm. Sizin seçiminizlə də... ayaladım. Elden, Nöbeti kamandanın kapitanı. Ayva çıkar diye ayva burada çıkar toda Kapitan <laughs> Ellad, evet. ve denizin rakibi ayva. Ayva. Deniz senin kamanda kim gelsin? Yalı yalı yalı.

Mən ümid bura gətirəm. Sən necə bu komanda? Yaxşı, dənizəliyəm. Özünüzə komandadır tapırsınız. Amma qeyri-adi və gülməli biraz olmalıdır. Vaxtınız getdi. Stop. Deniz commando is not an adis. Va, qəşəng. Sən gülümlərsizdə? Əminizdə Memur sıfatlar. <laughs> Memur ve Şengülinler. Alkışlar. <laughs> Üç oyunumuz çok maraklı bir oyundur. Bu oyunda bakın elinde su boşkası var. Bunu böyle çöndürürsünüz. Tez tez silkenlersiniz. Yukarıdaki topların hamısı düşmeli de aşağıya. En tez kimde topların hamısı düşse öz komandasına bir hal kazandıra. <laughs> <laughs> Hazırsınız. Görey, Meryem, e ala yoksa deniz. Üç, <laughs> <Üt>, iki, <başı gülüyor> Bence B0 memusfetten geride sattı. Özel memusfet için çok iyi sen. Ne memnun olsun ya. Çok güzel. Hazırsınız. Hesap 1-0. 3, 2, Başla. <laughs> Merhaba. Bu oyunu ha. Adın ne senin? Eldat. Eldar. Alsan, Eldar udmalısın ha. Hadi. Başla. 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 Başla 20 saniyə. Mən gəlmədim. Sən məni gəlmədin. 3 2 Başla. honduna yer var abi <laughs> sonunda kazanan ve galip gelen komanda Şimdi <laughs> <laughs> <İldi, sirkeliyetsiz. gülüyor> <Kamerayı ver. gülüyor> Qaçıram. Baxın, əlimdə belə qaçaq aparatı var. Bunu tutasınız belə əlimizdə və yerimizdə qaçmalısınız. Burda nə rəqəmlər qalxacaq. 30 saniyədə ən çox kim yerində qaçsa, bir xal qazanacaq. Qaça biləcəksən? Bu sənin. Bax, belə post əlimdə belə qoyacaqsan, yerində belə qaçacaqsan. Və burda görsən rəqəmlər qalxacaq. Kimdə çox rəqəm, sən də ha mən oynayacaq. Kimdə çox rəqəm olsa, o qalib gəlir. Birinci gəldim. Birinci kapitanlar oynayır, sonra hamı oynayacaq. Başənsən? Anlamam. 1, 2, 1, 2, 1, <laughs> Bak, eşidir um, misən? 92 səndə? 92 26 deyil. 80 yoxdur. Bir hal neyiləsən? Neyiləsək oldu? Yazı. Neyiləsək oldu? Biraz dinlə. Başlama. Dayanabsan? Dəqiq. Sənin qadın imkan verəcək axı. Yəni bu asparsı. Yəni.

95. Hayda! Hayda! 94 yılı Oyda. saat. Bir kalkak var. et <laughs> sen <Menoslen> iki! <laughs> İsmet'e bak. Et, bir kalkak <laughs> var, <et. 94 gülüyor> var. Gel. Gel. Ye gel. Merhaba. Gel bak. Gelen ben de bak. Ben de ben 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 <laughs> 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 ben

Hesap 2-1, gelip çatlamasın, oynayalım sen? Yok, hayır. <laughs> Deniz! Sen de oynayacaksın. İki Hesap 2-1! Egeş! Egeş! Sen uçsan 2-2 olacak. <gülüyor> Durmaz. Uçtan işin olmaz. Hazırsınız! Hesap 2 Di geç. Adı neydi? Derya. Derya. <laughs> Nilüfer. Nilüfer utsa yani iki kilo olacak. Derya utsa üç bir olacak. Bir. Üç, iki, bir başla. Derya. <gülüyor> Derya. <gülüyor> tam bərabərlik var. 98 Ayda. Ha, o gedəcək. 2-2. Əmir, bə əp o sənin düşür. Bu oyunda sən udmalı. Nə sə? Əla baba 90. 90. Mehmatım. Mehmatım. Dostlar, ümumiyyəsa 2-2 də həm oynayıb 哈莫尼哟，哈莫尼哟，哈，小马，哦，那哦尼哟，尼哟，小马多尼哟，哈马，慢了 Sen, Sen 73. <laughs> <70. gülüyor> Biz ne <sizin> şeyde? <işin gülüyor> <hadi. gülüyor> 96. <gülüyor>

burada bir tane seyri hesap diye bir, bir, bir final oyunu oynayacağım. Evet. Hamı tamam, biraz arkaya. Maraklıdır, gülmelidir. Kalaş hazırladı onu da. Hazırladı. Ekrana bakacaksınız. Ekranda ne görseniz onu teker edemezsiniz. Evet. Tamam mı? Evet. Ama bu biraz gülmelidir, biraz da çetindir. Görev bu çetin. Bak ne oldu Meysa? He, buradan vereceğim. 3, 2, 1, başla. Bu çarşı ziyan bir kalimada ve evet. o Patak ettik.

Yep, yep, yep. Ben geçsin oran. Geçsin oran. Ve he, en son mahiyet çıkacak. Yani ki ülkeleri <laughs> tanıyırsınız, düzdür. Evet. Ülkeleri tanıyorsunuz. <laughs> evet. <Ölkeleri tanıyorsunuz. gülüyor> Herkese berek gelen vereceğim. Kamanda şeklinden ekrana bakacaksınız. Gördüğünüz şeklin hansı ölkü olacağım. <laughs> En çok doğru cevabı kim yazsa galip olur. Okay. Tamam mı? Tamam. Olur. 13, tane 200 mesela 1000 falan öyle. 2 ile bakalım. 1000 taşıyacak. Taşıyabilecek misin? 1 yazsın, 2 yazsın, 3 yazsın, 4 yazsın, 1. yazsın. Ve hasta. <alsın. gülüyor> <laughs> 5. düzdü. Düzdü. Siz Dubai yazmışsınız 7. Dubai. Dubai. Siz yazmışsınız Dubai. Siz ama İsveç'te düz yazmışsınız. Evet. Sonra siz yazmışsınız Hindistan. Siz yazmışsınız evet, düz yazmışsınız siz. Fransa düzdü. Hindistan iki defa Hindistan yazmışsınız. Olmaz. Türkiyə düzdür, İsrail düzdür. Yo, olar 2 dəqiqə. Bu Tümenbərə gedir. Bu, bizim. Bu bizimdir. Kuba yazıb siz yazmamısınızsınız. Axırincini? Ah, Axırıncı da burdadır, burda. Kuba Kenya. Siz də abış yazmısınız. Axırıncı Kenya idi. A, Kenya. Bəli, məntiqidir. Sizdə 2 yerə səfər var, sizdə 1 yerə səfər var. Ona görə növbəti. Telefon mə elib. Yo. Mən indi in cənə baxmışdım, açıncı nədir? Oğrus tapa bilməz axı, hər şəkildə tapacağıdır. Bu oyunda yenə də qazanan mənbəti qal, səngünün ikisi. Hostar, <laughs> indi hamı susdular da. Susdular, çöndərəm beləcə yadı. Oturun yerimizdə. Sizin də oynayacaq laton. Latonu ki... necədir? İndi mən sizə göstərəsəniz, dəham yox <laughs> olmazsın verəcəm. Mən torbadan bir bir daşları çıxardacağım. Eğer sizde o daş varsa üstüne xerç çekeceksiniz. Göreceksin. Göreceksin. Dostlar yalandan eləmək olmaz. Mən hansı daşı desem onu inşanlıyorsunuz. Yani, yani. Hazırsınız. Dikkat. Birinci daş. 16. Sende var. Sende de var. Sende yok. 24. 24. 24.

danlama. Olaqraz. Sözə səkəcəksən. Məndə. Utum, mən 7 2 Göstür. Ya 11 ya dostu qazanacaq. Final oyunu biraz mənlikli oyunu. Düşünme, düşünme, Bu oyunda, Bakın, benim elimde böyle bir benimiz... kodlu açar var. Burada kodlar var. Ben size dört tane misal vereceğim. Menteci misal. Siz o misalı halledeceksiniz ve meseleyi hallettikçe cevabı tapı. mesela birincinin cevabı altı altıdır. Bunu böyle fırlayıp altını getirirsiniz, bu kadar. İkincisini halledeceksiniz, bu kadar. Bu kadar. Sonda bütün misalları heliyip düzgün cevabı yazıp kipolu açmalısınız. Bu da sizindir. Sonra ikinci. İki yüz sekizinci. İki yüz Ama bunlar sizden 3 saniye tekerlerler 2 saniye. Bu oyunda kazanan ve galip gelen dostlukta algıstınız üzüntüleriz. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. You. Wow. <gülüyor> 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 Dostlar, bugün denizin. Havuz ondan 1'e kadar sayarak sonra deniz şamalı kuruyor. Aç havuz gözüme. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Ben kraliçe Buyur sen kraliçe bu hayatı gibi Amin. E aí, é nosso... Bye bye! bye, bye. bye. Uh. bye. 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 bye.